Orucun müstehapları ve orucun edepleri. Bunlar da saydıklarımız orucun şartlarıydı. Şimdi orucun müstehapları ve orucun edepleri. Müstehapları ve edepleri demişiz çünkü bunlar içerisinde bazıları müstehap olmaktan öte. Farz, vacip, bizatihi orucun sıhhatiyle ilgili olmasa da oruç tutan kimseye vacip olan şeyler. Bunlardan birincisi orucun müstehapları ve edepleri sahur yemeği yemek. Sahur yemeği yemek. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sahur yapınız, zira sahur yemeğinde bereket vardır. İkincisi, bu da sahurla alakalı, sahuru geciktirmek. Sahur yapmak bir edep, bir müstehap. Sahuru geciktirmek, yani geç yapmak, bu da ayrı bir edep, ayrı bir müstehap. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin sahuru ile namaza başlaması arasında bir kişinin elli ayet okuyabileceği kadar bir zaman vardır. Bunu da Buhari rivayet etmiş. Yani Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sahur yaptıktan sonra sabah namazına başlamadan önce bu sahurla sabah namazı arasında ne kadar vakit varmış? elli ayet. Yani az bir zaman. Demek ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin sahuru sabah namazına yakın bir zamanda, yani geç oluyordu. Bu da sahurun sünnetlerinden, edeplerindendir.